Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Deneme çözümümüze devam ediyoruz. Hız ve renk A Y T branş denemesini çözüyoruz. Turuncu denemelerden onuncusunu çözeceğiz. Hemen bakalım arkadaşlar. Sağlıklı bir insan idrarında diyor hangisi bulunmaz? Arkadaşlar idrarda biliyorsunuz kan hücresi bulunmaz. Kan hücresi. E, hemoglobin nerede bulunuyor arkadaşlar bizde? Alıyor'da bulunuyor. E, alıyor'da bulunduğuna göre arkadaşlar idrarda alıyor olursa zaten kırmızı renkli olur, değil mi? E, bir enfeksiyondan filan böbrekte herhangi bir problemden bahsedilebilir. Bu arkadaşlar idrarda bulunmaz. Glikoz arkadaşlar glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne geçiyor ama devamında ne oluyor proksimal tüpte? Tamamı geri emiliyor. Tamamı geri emildiği için arkadaşlar idrarda glikoz bulunmaz. Sağlıklı bir insan ama şeker hastasında bulunabilir. Şeker hastalarının idrarında glikoz bulunabilir. Kreatin neydi arkadaşlar? Kreatinin süzülen ama geri emilimi olmayan bir maddeydi. Dolayısıyla idrarda tabii ki kreatinin bulunur. Ama hemoglobin, kan hücresi yani ve glikoz ne yapmaz? İdrarda bulunmaz. Cevabımız Bursa oldu. Bir insan embriyonik gelişim sürecinde diyor gerçekleşme sırası hangisidir? Şimdi arkadaşlar ne oluyordu? Döllenme ile zigot oluştu. iki N kromozom. Zigot ne yapıyordu fallop tüpünde? Hızlı bir şekilde bölünmeye başlıyordu. Bunun geçirdiği seri mitoz bölümlere biz ne diyorduk? Segmentasyon diyorduk. Hızlı şekilde bölünüyor. Bölündü, iki tane oldu. Bakın iki blastomerli evre diyoruz buna biz. İki blastomerli evre. Sonra bir defa daha bölündü değil mi? Şöyle. Ne oldu? Bu dört blastomerli evre oldu. dört blastomerli evre. Sonra bir hücre yumağı oluştu arkadaşlar. Bakın hücreler de küçülüyor. Dikkat ederseniz hızlı bir bölünme var. Yeterince büyümeden bölünüyor hücreler. Bu arkadaşlar duta benzetiliyor. Morus dut demek. Morul evresi diyoruz bu evreye. Bakın farklılaşma henüz yok. Ne demek farklılaşma? Gel beraber biz beyin olalım. Gel beraber biz e, karaciğer olalım, kas olalım filan henüz yok. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Hücreler dışa doğru e, hareket edip içi boş bir topu düşünün. E, andıran bir yapıya dönüşüyor. Bu evreye biz ne diyoruz? Blastul evresi diyoruz arkadaşlar. Bakın kromozom sayısı iki N, iki N, iki N değişmiyor. Mitoz, farklılaşma henüz yok. Bu boşluğa ne diyoruz? Bakın sıvıyla dolu burası. Blastosöl. Sölün boşluk yani. Blastosöl deniyor. Devamında ne oluyor arkadaşlar? Hücre göçüyle beraber patlak topu düşünün. Bir taraf arkadaşlar böyle içe doğru çöküyor. Bunun çökmesiyle ne oluşacak ileride arkadaşlar? Sindirim sistemi oluşacak. Bakın burası ilk ağız gibi. Burası üstten e, ağız, alttan da anüs olacak. Bu evre hangi evre? Gastrul evresi. Bakın sıralamayı unutmayın. Morula, blastula, gastrula. İleri gastrula'da arkadaşlar ne oluyor? Farklılaşma başlıyor artık. Gel beraber biz işte şu organı oluşturalım falan filan. Burada başlıyor. İleri gastrula evresinde bakın. İleri Gastrula evresinde. Üç tane tabaka ortaya çıkıyor. En dışta bakın ektoderm tabakası. Şurada arkadaşlar mezoderm tabakası var. Şurada arkadaşlar ne var? En içte endoderm tabakası var. İşte ektodermden işte beyin, duyu organları falan filan, beyin, omurilik, sinir sistemi daha doğrusu, üstleri filan. Mezodermden kas, iskelet, dolaşım, işte boşaltım sisteminin bazı bölümleri, endoderm, karaciğer, akciğer, pankreas falan filan, yani organlar oluşturuyor. Histogenez, doku farklılaşması oluyor tabii ki. Devamında ne oluyor? Organ farklılaşması falan filan, organogenez. Demek ki farklılaşma gastruladan başlıyormuş. Arkadaşlar bakın bu gelişme ya, e, anne karnında gelişme süreci bu. Burada bakın hücre bölünmesi var değil mi? Mitoz. Hücre bölünmesi var. E, hücre farklılaşması var. Bakın gastruladan itibaren hücre farklılaşması var. Bu farklılaşma arkadaşlar nasıl oluyor? Aktif gen değişmesiyle oluyor. Ne demek istiyoruz? Sonuçta arkadaşlar bu hücrelerin her bir tanesi mitoz oluştuğu için D N A'sı aynı. Ama işte birisi beyin, birisi karaciğer nasıl oluyor? Aktif genler değişiyor. Aynı genleri taşımalarına rağmen çalışan genler değişiyor. E, hücre göçü oluyor burada bakın. Hücre göçü gerçekleşiyor. Değil mi? Bakın içeri doğru çöküyor falan filan. Bir de arkadaşlar programlı hücre ölümleri oluyor. Programlı hücre ölümleri oluyor. Ne demek bu? Elimiz arkadaşlar bütün olarak oluşuyor. Daha sonra aradaki hücreler programlı şekilde ölerek parmaklarımız ortaya çıkıyor. Parmak aralarımız eriyerek kayboluyor diyebilirsiniz yani. Buna biz ne diyoruz? Programlı hücre ölümleri diyoruz. Bakalım diyor ki hücreler hacimsel olarak büyümeden diyor hızla çoğalarak morul, bakın morula, sonra ektoderm, endoderm, mezoderm, yani gastrula tabakası burası. Gastrula farklılaşmayla doku ve organlar oluşuyor. Zaten bunları kim oluşturuyor? Bu tabakalar oluşturuyor değil mi? Yani bir iki üç mü oluyor? Yani bu sırada oluyor. Cevabımız Adana oluyor. Bir mRNA molekülünde diyor hangileri her zaman doğrudur? R N A nedir arkadaşlar? mRNA tek zincirli, çok sayıda nükleotit içeren bir e, nükleik asittir. mRNA molekülü. Üzerinde hangi nükleotitler var? Adenin var, urasil var, guanin var, değil mi? Sitozin var. Adenin diyor urasil eşittir. Arkadaşlar bu D N A için doğrudur ama buradaki adenin arkadaşlar urasilde bir eşleşme, karşılıklarının zayıf hidrojen bağlarıyla böyle bir eşleşme olmadığı için bunu arkadaşlar her zaman söyleyemeyiz. Ama denk gelebilir. Nasıl denk gelir? D N A'nın arkadaşlar tek zincirinden sentezleniyor ya R N A. Eğer D N A'nın tek zincirinde timinle, bakın bu da tek zincirde eşit olmak zorunda değil adenin timini. D N A'nın tamamında eşittir. Ama eğer tek zincirde bu ikisi birbirine eşitse buradan sentezlenen R N A'da da adenin urasil eşit olabilir. Ama bu her zaman tabii ki söylenemez.
E diyelim ki bu R N A'da arkadaşlar bin tane nükleotit olsun. Yani ne demek istiyoruz? Adenin artı urasil artı guanin artı sitozin binmiş. E her nükleotitte bir tane ne var? E, riboz şekeri var. Bu riboz şekeri de bindir. Her nükleotitte arkadaşlar bir tane fosfat var. E, fosfat sayısı da nedir arkadaşlar? bindir. Dolayısıyla fosfat sayısı riboz şekeri sayısına eşit olur her zaman. E, guanin sitozin arkadaşlar arasında böyle bir zayıf hidrojen bağı falan tek zincir ya, böyle bir eşitlik olmadığı için bu da her zaman eşit olmak zorunda değil. Nasıl eşit olur? Bakın aynı mantıkta D N A'da guanin sitozin eşittir ama D N A'nın da tek zincirinde guanin sitozine eşit olacak diye bir kural yok. Ama eşitse eğer buradan sentezlenen e, guanin sitozin de birbirine eşit olabilir. Ama bu her zaman geçerli olmaz. E, baz sayısı işte adenin, urasil, guanin sitozin sayısı bin ise e, riboz şekeri sayısı zaten bindi değil mi? Yani bunlar birbirine eşittir. Her zaman doğrudur diyor. Cevabımız iki ve dört oldu. R N A molekülleri diyor. R N A çeşitleri hangisi hangisidir diyor. Arkadaşlar bakın üç çeşit R N A var. m R N A, T R N A, R R N A. D N A kalıp alınarak sentezleme. Arkadaşlar bütün e, R N A'lar D N A'dan sentezleniyor. m R N A olabilir, R R N A olabilir, T R N A olabilir. Bakın dikkat edin. Bu olaya biz ne diyoruz zaten? Transkripsiyon diyoruz. Transkripsiyon arkadaşlar nedir? D N A'dan R N A sentezi. Sadece m R N A değil. Buna dikkat edin sorularına. Dolayısıyla bir hepsinde olacak. Çizdik, çizdik. Bunu da çizdik değil mi? Ribozomun yapısına katılan nedir arkadaşlar? R R N A, ribozomal R N A'dır. Ribozomun küçük alt birimine bağlanarak translasyonu başlatma diyor. Arkadaşlar m R N A sentezlendikten sonra gidiyor ribozomun arkadaşlar küçük alt birimine bağlanıyor. Daha sonra arkadaşlar T R N A bunun karşısına geliyor. Kodon, antikodon eşleşmesi sağlanıyor. Daha sonra büyük alt birim arkadaşlar ne oluyor? Bunlara bağlanıyor. Dolayısıyla bu kimdir arkadaşlar? Küçük alt birime bağlanan m R N A'dır. Değil mi? E, ribozomun büyük alt birimine amino asitleri taşıma diyor. Yani taşıyan zaten kimdir? Amino asitleri taşıyan T R N A'dır. m R N A arkadaşlar bir ile üç oldu. T R N A bir ile dört oldu. R R N A'da ne oldu arkadaşlar? bir ve iki oldu. Cevabımız Ceyhan oldu. Kalbin çalışması sırasında diyor meydana gelen bir dizi olay verilmiş. Diyor ki sıra mı ne olacak? Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle kalbi şöyle bir çizmeye çalışalım bir ufak. Şöyle. Şöyle diyelim. Bakın şurası kalbin arkadaşlar sağ tarafıdır. Burası kalbin sol tarafıdır. Sağ taraf kirli kan taşır. Sol taraf temiz kan taşır. Bakın şunlar tek yön açılan kapakçıklar. Burası sağ taraf. Üstteki sağ kulakçık, alttaki sağ karıncık. Burası sol kulakçık. Üstte sol karıncık alttadır.
Kulakçıklar arkadaşlar biliyorsunuz toplar damarları bağlanıyor. Bakın bu nedir arkadaşlar? Vücudumuzun üst tarafında kirlenen kanı getiren üst ana toplar damar. Şurası arkadaşlar alt ana toplar damar. Kirli kan geldi. Kirli kan arkadaşlar ne yapıyor? Sağ kulakçığın kasılmasıyla beraber şurası ne? Üçlü kapakçık, triküspit. Bu nereye geçiyor arkadaşlar? Sağ karıncaya geçiyor. Karıncıkların kasılmasıyla kan nereye pompalanacak? Akciğere. Bu damar hangi damar? Akciğer atar damarı. Bunun çıkışında ne var? Bakın şurada. Yaramay kapakçıkları var. Daha sonra temizlenen kan arkadaşlar akciğer toplar damarıyla beraber ne oluyor? Kalbin sol kulakçığına geliyor. Buradan ikili kapakçıkla biküspitle beraber sol karıncaya geçiyor temiz kan. Buradan da temiz kan arkadaşlar aortla vücuda pompalanıyor. Bunun da çıkışında ne var bakın? Yaramay kapakçıkları var. Arkadaşlar önce kulakçıklar kasılıyor. Bakın şurada ne var? Sinoatrial düğüm var. Arkadaşlar S A düğümü. Omurilik soğan arkadaşlar burayı uyarabilir ama burası kendisine ne yapabiliyor? Akım üretebiliyor. Bakın sinoatrial düğümün uyartısıyla beraber uyartı nereye yayılıyor? Kulakçıklara yayılıyor. Önce kulakçıklar kasılıyor. Bakın kulakçıklar kasılır. Kulakçıklar kasılınca arkadaşlar kan her iki taraftan karıncıklara doluyor. Şurada arkadaşlar atrioventriküler düğüm var. A V düğümü var. Uyartı arkadaşlar e, sinoatrial düğümden A V düğümüne gönderiliyor. Burada sıfır bir saniye bekletilen uyartılar buradan karıncıklara yayılıyor. Karıncıklara yayılan uyartılarla beraber bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Karıncıklar kasılıyor. Tabii kulakçıklar gevşemiş oluyor bu arada da. Derken ikili üçlü kapaklar tak kapanıyor. Kan kulakçıklara geri gidemiyor. Bu sefer atar damarları pompalanmış oluyor. Yani sonra A V düğümüyle beraber e, uyartılar arkadaşlar karıncıklara yayılıyor. Karıncıklar kasılıyor diyebiliriz. Demek ki önce S A düğümü, e, kulakçıklar kasılıyor. iki, sonra A V düğümü üç, karıncıklar kasılıyor dört. Ne oldu? Cevabımız Denizli oldu. Bazı bakteri inorganik bileşikleri oksitleyerek diyor kimyasal enerji kazanırlar. Kazandıkları enerjiyle de ihtiyaç duydukları besini sentezliyorlar. Organik besin üretiyor. Ototrof, kemoototrof işte bu. Hocam bunlar neyi oksitliyor? Bakın amonyağı oksitliyorlar. Başka nitriti oksitliyorlar. Başka demiri oksitliyorlar. Başka H iki S'i oksitliyorlar. Ne demek oksitlemek hocam? Oksijene reaksiyona sokuyorlar. Ne üretiyorlar? Kimyasal enerji üretiyorlar. Bu enerjiyi kullanarak ne yapıyorlar? Karbondioksit ve sudan besin üretiyorlar. Arkadaşlar burada oksijen açığa çıktığı söyleniyor kaynaklarda ama bunu dışarı vermiyorlar. Bunu ne yapıyorlar arkadaşlar? Tekrar e, bu oksidasyonda yani oksitlemede kullanıyorlar. Dolayısıyla kemosentez yapanlar ortamdan oksijeni tüketirler diyebilirsiniz.
Ee, diyor ki bu oksijen açığa çıkarmalarına rağmen diyor dışarıya oksijen vermezler. Bu nedenini mi soruyor? E, kullanıyorlar onu işte. Protein sentezledikleri için değil tabii. Kimyasal enerji üretmek için diyor bu oksijeni ne yapıyorlar? Tabii bu oksijen kullanıyorlar. Oksijensiz solunum yapıyor olmaları alakası yok zaten. Oksijen solunum yapıyorlar. Dolayısıyla cevabımız Adana mı oldu? Endokrin bezlerin ürünü olan hormonlar diyor. Kimler arkadaşlar bu hormonlar? Protein yapılı olabiliyorlar. Başka steroid yapılı olabiliyorlar. Amino asit yapılı olabiliyorlar. Diyor ki bunların diyor e, hedef organlarda hangi gen gerçekleştirerek etkili olurlar. Yani diyelim ki bu bir hücre, tamam mı? Hücremiz bu şimdi. Hormon geldi şimdi. Hormon burada. Bu hücre diyor nasıl etkiler diyor. Şimdi ne yapabilir arkadaşlar? Bakın e, reseptör hücre zarında bulunabilir, hücre içinde bulunabilir. Bir önceki denemede arkadaşlar vardı, açıklamıştık orada hatırlarsanız. Protein yapılı hormonlar reseptör hücre zarında bulunuyor değil mi? E, reseptör hücre zarında bulunurken e, steroid ya da amino asit yapılı hormonların e, reseptörleri arkadaşlar hücre içinde bulunuyor. Peki hormon geldi neyi değiştirebilir? Protein sentezini uyarabilir değil mi? Mesela diyelim ki büyüme hormonu S T H, somatotropik hormon ne yapar? E, protein sentezini hızlandırır yani. Bakın bunu yapabilir hormon yani. Gen aktivitesini değiştirme. Bakın ne yapabilir arkadaşlar? Hormon reseptöre bağlanabilir. İçeride bir maddenin arkadaşlar başka bir maddeye dönüşümünü uyarabilir. Veya e, içeriye arkadaşlar verdiği bilgiyle beraber gidip arkadaşlar kendisi de gidebilir. Tabii hücre içine girebiliyor ya. Steroid ya da amino asit yapılı hormonlar. D N A üzerindeki arkadaşlar bir geni ne yapabilir? Aktive edebilir. Buradan m R N A sentezlenip protein sentezlenmesini sağlayabilir. Yani gen aktivitesini değiştirebilir. Bunu da yapabilir. Zar geçirgenliğini değiştirir. Mesela insülin ne yapar? İnsülin hormonu gelir arkadaşlar reseptöre bağlanır. Burada arkadaşlar glikozun neyi var? Kapısı var. Normalde bu kapı kapalıyken yani glikoz hücre içine geçemiyorken insülinin reseptöre bağlanmasıyla birlikte kapı açılır ve glikoz ne yapar? Hücreye geçtiği için zaten kandaki şeker yani glikoz da azalmış olur. Yani bakın zarın e, glikoz olan geçirgenliğini değiştirmiş oldu yani. Bunu da söyleyebiliriz. Cevabımız Edirne olacak. Aşağıdaki şekilde böbrekler idrar oluşumunda rol oynayan diyor bir nefron yapısı verilmiş. Arkadaşlar burada şekle dikkat edin. Şekli bazen çok karışık veriliyor. E, boşaltım kanalını bakın takip ederken e, yanlış adlandırmalar yapmayalım. Bakın şu ne? Şu böbrek atar damarı. Böbrek atar damarı nereden anladık? Bakın geldi buradan. Şurada glomerulus kılcallarını oluşturuyor. Görüyor musunuz? Bu ne? Glomerulus kılcalları bunlar. Glomerulus kılcalları. Bunun etrafını saran bakın şu kısım hangi kısım oluyor? Bunun etrafını sarmış bir Bowman kapsülü.
Bowman kapsülü arkadaşlar. Devamında bakın gidiyoruz. Dikkat edin. E, karışık verilmiş burada, iç içe verilmiş. Şu birinci kıvrım bölge. Burası neresi? Proksimal tüp. Proksimal tüp. Daha sonra bakın aşağı doğru iniyor. Bakın Henle'nin inen kolu bu şurası. dört. Henle'nin inen kolu. Henle'nin inen kolu. Geldik geldik geldik. Buradan bakın şurası ne? Henle'nin çıkan kolu üç. Henle'nin çıkan kolu. Devamında bakın çıktık şöyle gidiyoruz. Bakın şurası ikinci kıvrım bölge. Şurası yani. Burası neresi? Burası arkadaşlar distal tüp. Devamında zaten şurası ne? İdrar toplama kanalı. İdrar toplama kanalı. Zaten burada nereye gidiyor? E, piramit kanalıyla beraber havuzcuğa gidiyor. Buradaki sıvıya zaten biz idrar diyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar glomerulus kılcallarındaki yüksek kan basıncıyla beraber hücre zarından geçebilen maddeler nereye geçiyorlar? Bowman kapsülüne geçiyorlar. Bu olaya biz ne diyoruz? Süzülme diyoruz. Devamında bakın proksimal tüpten ondan sonra Henle'nin inen kolu, çıkan kolu. Şurası distal tüp, onu da yazalım şöyle. E, distal tüpten aynı şekilde ne var? Geri emilim falan var. İdrar toplama kanalında geri emilim var. Ama bakın kimde geri emilim olmaz mı diyor. Bowman kapsülünde arkadaşlar süzülme gerçekleşiyor. Burada geri emilim olmaz. Geri emilim dediğimiz olay ne? İşte buradaki boşaltım kanalındaki maddelerin bazıları emilerek kana karışıyor. Tekrar böbrek toplar damarıyla kalbe geri dönmüş oluyor. Burada süzülme nerede olur arkadaşlar? E, Bowman kapsülünde. Bakın diğer kısımlarda geri emilim olur ama Bowman kapsülünde geri emilim olmaz. Bazı canlılar diyor avcılar tarafından av olarak tercih edilmeyen canlılara benzer şekil ya da desenlenme gösterirler. Buna mimikri diyoruz. Yani diyelim ki kendisi zehirsizdir, zararsız bir hayvandır. Ama zararlı bir hayvanın renklerini taşır ve üzerinde böyle göze benzeyen benekler taşır. Mesela bazı kelebekler kanatlarını açtığı zaman üzerinde mesela böyle gözler olur, böyle kediyi andıran, hayvanları andıran yani. Diğer canlılar bunları gördüğü zaman onu tehlikeli bir hayvana benzettiği için mesela ondan uzak durur. Yani başka canlılara benzeyerek arkadaşlar e, hayatta kalma şanslarını artırırlar. Buna biz ne diyoruz? Mimikri diyoruz. Bazı canlılar ise diyor vücut rengi düşmanlarından korunmak için ortam rengine uyum sağlar. Yani kamufle olurlar. Buna da homokromi deniyor arkadaşlar. E, Dilek öğretmen falan filan e, vermiş örnekler. Hangisi yanlıştır mı diyor. Bakın zehirsiz yılanlar zehirli yılanların desenlerine benzer desenler. Bakın bir canlı arkadaşlar başka bir canlıya benziyor. Nedir bu? Mimikridir. Doğru. Bu kalemin arkadaşlar renk değiştiriyor. Ortamın rengini alıyor. Homokromidir. Doğru.
Bazı zehirsiz kelebeklerin diyor zehirli kelebeklerin desenlerine benzemesi. Bu da başka bir canlıyı arkadaşlar taklit ediyor gibi. Mimikri. Dil balının diyor zeminin açık ve koyu rengine uyum sağlaması. Ortamın rengini alıyor. Bu da homokromidir. Bakın zehirsiz kurbağaların zehirli kurbağaların parlak renklerine taşımaları bu nedir? Bu mimikri demesi lazım. Arkadaşlar Deniz ne yapmış? Yanlış demiş. Bir komünitede arkadaşlar çevre şartlarının etkisiyle baskın olan organizmanın yerini zamanla başka organizmalar alıyor. Buna süksesyon diyoruz. Biliyorsunuz iki çeşit süksesyon var. Birincil süksesyon. Diğeri de arkadaşlar nedir? İkincil süksesyon. İkincil süksesyon. Şimdi birinci süksesyon arkadaşlar daha çok nerede görülür? Ee, dünyanın oluşum sırasında görülmüştür. Yani günümüzde işte diyelim ki e, buzulların erimesiyle beraber altta yeni bir toprak parçası meydana çıkarsa orada arkadaşlar e, önce toprağın yapısı oluşur. Daha sonra e, baskın türler zamanla değişir diyebiliriz. Veya volkanik patlama olur. Ondan sonra yeni bir toprak e, oluşur. Bu toprak arkadaşlar tabii bir anda orada ağaçlar büyümez. Ne olması lazım? Toprağın yapısının oluşması lazım. İşte buna biz birinci süksesyon diyoruz. Peki sıralama nasıl oluyor arkadaşlar burada? İşte diyelim ki o yeni oluşan toprak alanı düşünün volkanik alanda. Önce arkadaşlar buraya likenler yerleşiyor. Likenler arkadaşlar daha sonra algler baskın hale geliyorlar. Daha fazla sayıda oluyorlar yani. Sonra arkadaşlar burada otlar büyümeye başlıyor. Otlar baskın tür oluyorlar. Derken sonra çalılar, fundalıklar filan oluşuyor. Derken bir süre sonra arkadaşlar ağaçlar baskın oluyorlar. Yani ormana dönüşüyor burası. Tabii ormanda arkadaşlar hepsi var ama tabii ağaçlar baskın tür oluyorlar diyebilirsiniz. İkinci süksesyonda ne oluyor? Orman yangını olabilir arkadaşlar. Bitki örtüsü tahrip oluyor. Aşırı otlatma olabilir. Aşırı otlatma ile beraber bitki örtüsü tahrip oluyor. Derken arkadaşlar burada orman yangından sonra bakın mikroorganizma evresi olmuyor burada. Çünkü toprağın yapısı bozulmamış zaten. Burada ne oluyor? Otlar, e, çalılar, fundalıklar ve ağaç, yani e, değişim, yani süksesyon daha kısa sürüyor diyebiliriz. Kayalar üzerinde yaşayan likenlerin yerine diyor toprak oluşumundan sonra yosunların alması. Bakın şu evreden bahsediyor. Evet, bu arkadaşlar örnek verilebilir. E, gölde diyor zamanla orman ekosistemi haline gelmesi. Bu da arkadaşlar bakın ormana dönüşmesi, ağaçların baskın hale gelmesi. Bu da söylenebilir arkadaşlar. Yangın sonucu ormanda yok olan yeni bir falan. Evet, bu da arkadaşlar ikinci süksesyon zaten örnek verdik. Bir ormandaki diyor ağaçların gölge kısımlarında küçük otların. Zaten arkadaşlar bu süksesyon en son evresi ağaçlar diyor. E, dipte küçük otlar varmış. Burada arkadaşlar bir süksesyondan bahsedemeyiz. Otlak bir alan diyor zamanla çalıların oluşan bir alana dönüşmesi değil mi? Yavaş yavaş çalılar, fundalıklar, ağaçlar bakın süksesyon devam ediyor.
İnsanda diyor kanda bulunan hemoglobin pigmenti solunum gazlarının taşınmasını sağlıyor. Hemoglobin ile ilgili diyor hangileri yanlıştır? Arkadaşlar biliyorsunuz yapısında demir var. Oksijen ve karbondioksit arkadaşlar ne yapıyor? Bağlıyor. Solunum gazlarında olan dioksijen ve karbondioksit bakın geçici ve tersinir. Bakın zayıf bağ yapar, gevşek bağ yapar. Bunlara dikkat edin. Yani hemoglobin oksijen ve karbondioksit karar bileşik oluşturmaz. Tuttu mu bırakmaz o zaman değil mi? Ayrılmaz ondan. Halbuki ne yapması lazım? Hemoglobin e, oksijeni tutması lazım. H B O iki oluşuyor ya. E daha sonra da arkadaşlar bakın tersini reaksiyon vermesi lazım. Yani serbest bırakması lazım. E bırakmazsa oksijen nasıl dokuya geçecek? Aynı şekilde bakın hemoglobin karbondioksit tutuyor. H B C O iki. E, tuttuğu şekilde ne yapması lazım? Tersine reaksiyon vermesi lazım. E, geri dönüşümlü olması lazım yani ve bırakması lazım. Bunu da söyleyebiliriz. Vücudun enfeksiyonunda diyor antikor üretir. Arkadaşlar antikor kim üretiyor? Tabii ki akyuvar üretiyor. Akyuvarların hangisi üretiyor? B lenfosit üretiyor arkadaşlar. B lenfositler ne yapıyorlar? Antikor üretiyorlar. Dolayısıyla hemoglobinin böyle bir görevi yok. Kana kırmızı renk veriyor zaten. Demiri zaten biliyorsunuz arkadaşlar kırmızıyı yansıtıyor. Kan proteiniyle birlikte diyor kan sıvısının asit baz dengesini sağlar. Zaten arkadaşlar karbondioksit tutarak e, pH'in ayarlanmasında görev almış oluyor diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan mı oldu? Kalın bağırsakta besin emilimin olup olmayacağı konusunda diyor çalışma yapan Ali diyor bazı maddelerin kalın bağırsaktan kan emilimi tespit edebiliyorsunuz. Bize ne diyor? Hangisi bulunmaz? Yani hangisi bağırsaktan emilmez? Arkadaşlar bağırsakta ne oluyordu? Su ve minerallerin emilimi tamamlanıyordu. Emilimi tamamlanır diyoruz. Bakın ince bağırsakta oluyor da burada tamamlanıyor. Başka B ve K üreten bakteriler var arkadaşlar biliyorsunuz burada. O yüzden bu vitaminlerin emilimi burada gerçekleşiyordu. Posa denilen sindirim atıkları ne oluyordu arkadaşlar? Burada depolanıyordu değil mi? Ve arkadaşlar buradan da anüsten dışarıya atılıyordu. Bakın su ve mineral emilimi tamamlanıyor dedik. B vitamini emilebilir dedik. Arkadaşlar trigliseritler zaten bunlar e, glikojen filan bunlar ne yapmazlar? Buradan emilmezler. Zaten bunlar arkadaşlar sindirime uğrayıp ince bağırsaktan e, bunlar yağ asidi gliserol olarak kana karışıyor. Glikojen de glikoz olarak zaten ince bağırsaktan kana karışıyor. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Fotosentezin ışığa bağımlı, ışıktan bağımsız tepkimeleri aşağıda verilmiş. Bakın çok güzel özetlenmiş burada fotosentez. Formülü bir yazalım fotosentezin. Karbondioksit artı su, C altı H on iki O altı artı oksijen değil mi? Biliyorsunuz arkadaşlar burada on iki tane su giriyor. Aslında burada altı tane su çıkıyor. Bu sadeleştirip yazıldığı için arkadaşlar bu çıkan suyu genelde yazmıyoruz ama su oluşuyor aslında diyebiliriz. Şunları da katsayılarını yazabiliriz. Işık ve klorofil de var tabi. Olmadan olmaz. Şimdi arkadaşlar fotosentez iki aşamada inceleniyor. Bakın ışığa bağımlı tepkimeler, yani ışık tepkimeleri ve ışıktan bağımsız reaksiyonlar. Diğer adı Calvin döngüsü veya karbon tutma reaksiyonları. Bakın ışık zaten ışıkları da kullanılıyor adı üzerinde. E, klorofil arkadaşlar Burada görev alıyor. Bu tepkimeler nerede gerçekleşiyor bakın? Granalarda, yani granullarda gerçekleşiyor. E T S bakın burada görev alıyor. Su burada kullanılıyor. Zaten biliyorsun sudaki oksijen atmosferi veriliyordu. Oksijen burada atmosferi veriliyor. Bakın ışık klorofili kullandık ışıklı reaksiyonlarda. Su kullandık, oksijen ürettik. Geriye ne kaldı? Bakın karbondioksit tutulması. Bu da ışıktan bağımsız evrede oluyor ve glikozun sentezlenmesi. Bu da arkadaşlar burada gerçekleşiyor. Burada arkadaşlar su da oluşuyor bir miktar. Dediğimiz gibi bunu soruda pek ihmal ediyoruz. Peki bu ikisi arasında nasıl bir bağlantı var? Işıkla evde üretilen A T P arkadaşlar ışıktan bağımsız reaksiyonlarda Calvin döngüsünde kullanılıyor. Aynı şekilde bakın geri ne olarak geliyor kullanılan A T P? A D P ve fosfat olarak geri dönüyor ve buradan tekrar A T P sentezleniyor. Peki iki ve üç nedir? Hangi madde ışıkla evde üretilip e, Calvin döngüsüne gidiyor? N A D P hidrojenleri yakalıyor, ışıklı reaksiyonları N A D P H'a dönüşüyor. Gidiyor Calvin döngüsü hidrojenlerini vererek arkadaşlar yükseltgeniyor. Geriye ne olarak dönüyor? N A D P olarak dönüyor. Yani iki ne olacak? N A D P H olacak. üçte N A D P olacak. E bir zaten su oldu. dörtte ne oldu? Karbondioksit oldu. Cevabımız Bursa oldu. Videoları beğenip yorum yazmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.